Şimdi silahı söküyorum. Browning icra yayını söküyorum. Sarsılmaz orijinal icra yayı. on dörtlü Browning icra yayı sarsılmaz Kılınç iki binde çalışıyor.
Tam
Bir tane var zaten, gerek yok.
Ya en azından daha net olur. Kaldır sen silahı. İstediğin gibi tut. Normal tetik düşün sadece. Gerçekten atış yapıyor muyum? Kaç defa. Şimdi bak, silahı tutarken silah sana bu şekilde. Arka elini çok yukarıda tekniği oturtmaya çalış.
Yok.
Devam ediyorum.
Tabii.
Hedefe çok odaklanmıyorum.
İyi, iyi gidiyorsun zaten.
Ama sert icra yayı hoşuma gitti. Bu şarjörle deniyorum.
Bir kağıda attın, tamam mı? Başına bakar.
Şimdi
En azından yirmi beşe gidene kadar o kağıdın dışına kadar sapı.
Sterling'e bakalım. Yine bununla bakayım. Bu sefer Sterling yüz yirmi dört grain.
Namluyu bitirdin aşağı.
Tetiğe gereğinden fazla baskı uygularsa silahın namlusu kendini aşağı doğru atacak. Bu on metrede buradan buraya kadar atıyorsun, yirmi beş metrede teşkilatla görürsün.
Bu sefer hızlı deneyeceğim. Yapacak mı?
O yüzden tetiği
Gayet iyi attı.
M K'yi de bir hızlı atayım.
bayağı çalışmamız gerekiyor. Tabanca zor. Tekrar basit, rahat.
Deniyorum.
Hı hı.
Bu sefer M K ile
Birden sarıyorum adeta silah.
on beş fişek olarak atacağım.
Burada.
Hı, sıkışmaya
Şarjörü deneyelim.
Sağ baş parmağı
bakalım.
Aynen, bir de ona bakalım.
solda hemen onun altında. Aç ayaklarını sağ. Senden istediğim bu kırmızı noktayı bu iki tepenin tam ortasına gir. Lakin bu kırmızı kağıdın tam ortasına. Kavra silahını, elin tetikte olmasın.
Böyle.
Hı hı, bu şekilde. Çok hafif de yukarı doğru çıkar. Evet.
Şu an iyi.
Evet. Bir adım daha ön tarafa ileriye.
Ama parmağım.
Biraz daha parmağını.
Çok korktum.
Evet. Silah karşıya bak. Yukarıya. Silah dolu.
Dolu mu hala?
Evet.
Ay daha bu kadar adrenalin yeter.
Dönme dönme dönme, öldürecek bizi ya.
Yine de bir adım geri ileri. Evet. Şuraya bırakabilirsin.
Bitti.
Evet.
Korktum. Çok korkutucu.
Kaldırdı.
Dört.
Dört.
Çok korkutucu.
Şimdi silahı söküyorum.
Geriye doğru elin tetikte olmasın. Efendim? on adet. Evet. Çok hafif daha yukarıdan kaldır. Bir adım daha ileriye git. Ön tarafa. Evet.
Browning icra yayını söküyorum.
Yerleri titretiyor ya.
Süper. Uç kısmı biraz aşağı in. Kırmızı. Çok
Sarsılmaz orijinal icra yayı.
Biraz daha aşağı.
Silah çok sıcak.
Bayağı sıcak hocam ya.
Silah çok sıcak. Elim yanmaya başladı.
Sol parmağını aşağı. Vücudunu değil, silahı aşağı.
Aşkım bence benden korkmalısın.
Bilekçesine silahın sadece bir tık hareket hareket yap. İleriye doğru.
Bırakabiliriz.
Siz şimdi naneyi yemediniz mi? Siz şimdi naneyi yemediniz mi? Ben çok korktum.
Verebilirim.
Tamam, yeter mi?
Bence yine de iyi. Bu kimin? Sen de al aşkım pankart.
Hanımefendiler daha iyi.
<laughs> Ama ben çok korktum. Her an dedim sizden birine sıkabilirdim.
Onu fark etmiyor.
Ali Hocam bir bakar mısın?
Ben alıştım deyip birini vuruyormuş.
Devam ediyorum.
Devam edebiliriz.
Ben alıştım deyip sizden birinizi vuruyormuşum ben. <laughs>
Şimdi orijinal sarsılmaz icra yayı. Sterling yüz yirmi dört grain.
Hı.